Aslında tanıdığımız bir takım Feyenoord. Bilmediğimiz bir takım değil.
Evet.
Ee, kötü anılarımız var geçen sene temsilcilerimizle oynadığı maçlardan sebep. Igor Paixão, onu satmak üzerelerdi. En son bir ona bakmam lazım. Önemli bir, büyük bir kayıp olur. Yani o yüzden e, dilerim satılır. Hanko var, önemli isimlerden biri. Timber var yine. Sem Steijn var.
Ya bir de
E, on numarası takımın önemli bir genç e, yıldız. Çok da hareketli ve aktifler Emre.
şöyle de bir detay var abi. Ee, Yağız, şöyle bir detay var. Çok da tatlı da bir aslında detay. Robin Van Persie yıllar sonra Kadıköy'e teknik direktör olarak gelecek.
Evet. Doğru. Robin van Persie. Teknik direktörleri Robin van Persie.
Evet. Evet. Feyenoord'un teknik direktörü.
Evet. Enteresan bir şey daha söyleyeyim. Daha yeni İstanbul'dan ayrılan e, Gassou Diarra da Feyenoord'a transfer oldu. O da e, transfer olduktan yirmi gün sonra <laughs> İstanbul'a geri dönüyor. Enteresan bir durum oldu. İlk maçın nerede oynayacağı bence çok önemli bu eşleşmede. Bilmem katılır mısın?